Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomda ceek vr coin ile ilgili son güncel gelişmelerle kendi fikrimle beraber harmanlayıp anlatacağım bir videoyla karşınızdayım. Dostlar öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Dostlar öncelikle CoinMarketCap'te ceek vr Coin'e tüm grafikte baktığımda görüyorsunuz burada 2021'in boğası var. Burada çok güzel para kazandırmış ceek vr. Ama o zaman hangi dönemdi? O zaman Metaverse dönemiydi, böyle sanal arsalar falan alıyordu. Onlar zaten herkesin elinde patladı. Bloktopia falan filan derken yani bir sürü insan orada zarar etti. Ancak ben ceek vr Coin'e baktığım için dostlar şurada yatırımcısına muhteşem para kazandırmış. Tabii ki şimdi tekrar Metaverse hype'ı gelebilir mi? Neden gelmesin? Çünkü Metaverse dostlar biliyorsunuz Facebook'un adı Meta'ya çevrildi. Bu önemli teknolojiye çok yatırımlar yapıldı. Hani koskoca Mark Zuckerberg, yani Facebook'un sahibi falan bile Meta yaptı yani koskoca Facebook'un adını. Yani burada aslında yatırımlar var dostlar. Tabii bu yatırımların patladığı zamanlar 2021 boğasına denk geldiği için burada çok güzel bir para kazandırdı ceek vr. Daha sonra gördüğünüz gibi ayı piyasası falan derken düştü düştü. Şu an şuralara geldi. Buralarda da dostlar son 90 güne baktığımızda Bitcoin'in yükselmesiyle şurada bir tepe oluşturdu. Sonra %100 düştü, geldi 0,05 seviyelerine. Dostlar öncelikle ceek vr Coin'in devam etmesi için tekrar Metaverse hype'ının gelmesi gerekiyor. Bunu aklınızdan çıkarmayın dostlar. Bu Metaverse hype'ı da Bitcoin rallisini yaptıktan sonra altcoin'lere gelecek hype'larla belirlenecek. Mesela RWA'ya geliyor, meme coin'e geliyor, işte NFT'ye falan geliyor. Daha sonra mesela Metaverse alanında bir hype geldiği zaman burada ceek vr coin güzel paralar kazandırabilir. Gelir mi? Ben geleceğini düşünüyorum şahsen. Ancak neyin ne olacağını çok bilemeyiz. Şu anda günümüzün hype'ı biliyorsunuz yapay zeka. Yapay zeka ile belki VR teknolojisini belki geliştirebilirler. Burada bir hype olabilir. Yani her an her şey olabilir. Piyasada izleyip göreceğiz. Ancak dediğim gibi yani şurada Bitcoin boğası ile birlikte 1.060 VR coin. Daha sonra %100 düşmüş. Zaten çok coin %100 düştü. AVAX bile yani 65 dolardan geldi 35 lira falan, 30'lara falan geldi. Injective Coin falan geldi 52'lerden 18'lere. O yüzden bu düşüş ceek vr Coin'de gayet normal. Piyasayı takip ediyor şu anda. Hype gelmesi halinde Check VR'da da muhteşem yükselişler gelebilir. Ancak dediğim gibi artık bu piyasada rekabet kızıştı. Eski 2021 boğasında değiliz dostlar. O boğada mesela Check VR'ın birkaç tane rakibi vardı. Şimdi bu boğada çok rakibi olacaktı muhtemelen. O yüzden aslında ben yeni projelere yönelmenizi tavsiye ediyorum dostlar burada. Yeni projeler daha çok ileriye gitme potansiyeline sahip. Dostlarım bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.